Gerçekten bir ilişkide bunu verebilir misiniz? Blöf, gizlilik, sadakatsizlik, yalan, kandırma, sır olmadan bir ilişki sürdürebilir misiniz? Kendinizi böyle mi görüyorsunuz? Bu, kendinize karşı da gerçekleştirmeniz gereken bir şeydir. Aksi takdirde belki birçok şey isteyebilirsiniz. Ama bu gerekliliklerin seviyesine kendinizde ulaşamazsınız. Eğer mutlak bir sadakat ya da tam bir dürüstlük istiyorsanız sizin de bunları aynı şekilde vermeniz gerekir. Bu davranışlar sizde zaten bir iz bırakmış olmalıdır. Maalesef gerçekte istediğimiz şeylerin çoğunu biz sağlayamıyoruz. Aksi takdirde onları istemiyor olurduk. Eğer bu şeye sahip değilsek, onun için gereken rezonans alanını kurmamışız demektir. Maalesef içimizde başka bir şey daha güçlü şekilde titreşir. Bu titreşimin kaynağı partner seçimi konusunda kendi karakterimizdir. En güçlü verici odur. En büyük rezonans alanını o meydana getirir. Gerçek karakterimize uyum gösteren şeyi asla elde edemememizin nedeni budur. Partnerimiz bizim yansıttığımız imaja uyum gösterecektir. Çünkü bunlar bizim rezonans alanımızı yaratan kendi bilinçsiz inançlarımızdır. Partner olarak her zaman kendimizi seçeriz. Aslında zaten olduğumuz, kendi içimizde taşıdığımız kişinin özelliklerini elde ederiz. Belki de zaten fark ettiniz. Burada ilginç bir kısır döngünün içine hapsolmuş durumdayız. Bir yandan kendimiz için ilişkide istediğimiz her şeyin gerçekleşmesi için gereken yeteneklerin çoğuna sahip değiliz. Öte yandan bu yetenek eksikliğini gidermek için bir ilişkiye ihtiyacımız var. Çünkü sadece bu şekilde deneyim kazanıp sadakati, dürüstlüğü, dikkati, yakınlığı, güveni, sabrı ve buna benzer özellikleri öğrenip içimizde kurabiliriz. Bu oldukça paradoksal bir durumdur. İlişkimiz yok çünkü bunun için gereken birçok özelliğe sahip değiliz. Ama bu eksiklikleri telafi edebilmek için de ilişkiye ihtiyacımız var. Bu kısır döngüden nasıl çıkabiliriz? Aslında bu oldukça basit. Çoğu zaman en kolay yollar en etkili olanlardır. İstediklerinizin listesini yapın ve hepsini kaydedin. Hiçbir şeyi atlamayın. Liste belki de uzayıp gidecek. En küçük bir ayrıntının bile bu listede yeri var. Her türlü özlem, umut, en gizli fikirlerde de burada yer almalı.
En büyük fark şu. Sadece partnerimiz bu özelliklere sahip olsun istemeyiz. Bu gelecekteki partnerimize yönelmiş bir istek listesi değildir. Hayır, bu bizim gelişim listemizdir. Bu bizim potansiyelimizdir. İlişkimizdeki ortak hedefimizdir. Kendimize tıpkı bizim gibi olan tüm iyi özellikleri ve aynı zamanda yetersizlikleri konusunda eşitimiz olan bir partner isteriz. Bu isteklerin olduğu yönde gelişebilmesi için onun da aynı arzulara sahip olması gerekir. Bu şekilde bizim tam anlamıyla eşimiz olur. Bizimle aynı şeyleri ve kendini geliştirmeyi ister. Ondan kendisini kurtarmamızı ya da tüm eksikliklerini telafi etmemizi bekleyecektir. Biz de aynı şeyi ondan beklemeliyiz. Artık karşılıklı olarak her şeyi yapabileceğimize dair kendimize inandırmamıza gerek kalmaz. Artık gerçekte kimsek ona dönüşmeye hakkımız vardır. Kendimiz olabiliriz. Ve aniden kendimizi partnerimizle tam bir rezonans halinde buluruz. Aynı titreşime, hedeflere ve isteklere sahip hale geliriz ve artık kendimizi saklamamıza gerek kalmaz. Henüz mükemmel olmadığımızı ama yola koyulacak kadar güçlü olduğumuzu biliriz. Artık iki partner de birlikte olgunlaşacak ve büyüyecektir. İkisi de asıl meselelerinin ne olduğunu ve ne hakkında çalışmak istediklerini bileceklerdir. Her zaman mükemmel olma söz konusu olmayacak ama aynı zamanda partnerlerimizin de mükemmel olmasını beklemeyeceğiz. Dahası gelecekteki bu ilişkinin bir işlevi ve daha derin bir anlamı olacak. Hayatımıza mükemmel bir partneri, bizimle uyumlu, bizi anlayan, bize yakın ve tanıdık gelecek ve farklılıkları anlama konusunda aynı oranda hazır olacak bu kişiyi çekmenin en hızlı yolu şudur. Kendi gelişimimizde bize eşlik edecek bir partner isteriz. Böylece partnerimize kendi gelişiminde eşlik etmeye de hazır oluruz. Yalnızca kendimizdeki birçok şeyin kusurlu olduğunu, mükemmel ya da tamamen ilişki insanı olmamızın gerekmediğini ve birçok kusura sahip olmaya hakkımızın olduğunu fark ettiğimizde kendimizle yakınlık kurabiliriz. Ancak bu şekilde partnerimiz de bize yakın olabilir. Daha önceleri bu kişiyi küçük sırlarımızı açığa çıkarır ve gerçeği keşfeder korkusuyla kendimize o kadar da yaklaştırmıyor, onu uzakta tutuyorduk. Ancak kendi kendimize yaklaştığımızda partnerimiz kendini olduğu gibi gösterebilecek güveni bulur. Ancak bu şekilde biz de ona yaklaşabiliriz. Saklambaç sona erer.
En sonunda sevgilimizle el ele ortak bir yola çıkabilir ve dünyayı keşfedebiliriz. Çünkü ilişki içinde enerjimizi harcamayız. Hayat kolay ve rahat hale gelir. Partnerimizle aynı anda değişir ve muhteşem bir ruh partneri olabilmek için gelişiriz. Kendinizle ve gerçek hislerinizle rezonans halinde olmak. Gerçek mutluluk kendinizle uğraşmaktan değil, hayatı bir hedefe adamaktan gelir. Sizin dünyanızda zaten sizde bulunmayan hiçbir şey size ulaşamaz. Başka bir şeyi algılayamazsınız bile. Başka hiçbir şeyi çekemez, başka bir şey tarafından da çekildiğinizi hissetmezsiniz. Ne kadar hızlı şekilde kendi kendinize rezonansa girerseniz, dünyanız sizin bakış açınızdan mucize diye yorumlanabileceğiniz bir hızda değişir. Gerçek kişiliğimizle, hislerimizle, arzularımızla ve isteklerimizle rezonans halinde olmadığımızda özlemlerimiz çoğu zaman gerçekten istediğimiz şeylerin yerine koyduklarımız tarafından emilir. Çünkü arzularımız bilinçli değildir ya da onları tam anlamıyla kabul etmeyiz. Bu yüzden kolay bir şekilde manipüle edilebilirler. Örneğin mutluluk arzusu hızla diğerleri için bir koza dönüşebilir. Günümüzde insanlardan para alabilmek için onların arzularını söndürmeyi amaçlayan dev bir endüstri vardır. İlgi çekici mağazalar, alışveriş cennetleri bizde özellikle bir özlem yaratırlar ve bizi kandırıp bu arzuya teslim olursak hızla mutlu olacağımıza inandırırlar. Ben mutluluğun kandırmacı olduğunu fark ettiğimde tüketim sistemi tarafından çoktan başka bir alışverişe yönlendirilmiştiniz. Ama hislerimizle tekrar rezonansa girmemizden itibaren hangi insanların ve hangi şeylerin hayatımızda kalıcı olarak zenginleşeceğini fark etmek kolaylaşır. Artık bu illüzyonların oyuncağı olmaktan kurtuluruz. Hatta çoğu zaman onları fark etmeyiz bile. Bilincimiz illüzyonları filtreler ve algılarımızdan uzak tutar. Bunların hala çevremizde yer aldığının tabii ki farkındayızdır. Ancak artık onlar tarafından çekildiğimizi hissetmeyiz. Peki kendimizle nasıl rezonansa gireriz? Aşağıdaki soruları yanıtlayın. Mutlu olmak için neye ihtiyacınız var? Tamam, gerçekten mutlu olmak için neye ihtiyacınız var? Ne olmadan yaşayamazsınız? Kendinizde en çok neyi seviyorsunuz? Hiç kimsenin sizin hakkınızda bilmediği şey ne? Neyi gizli tutmak zorundasınız? Kendinizden gizlediğiniz ne? Hangi özelliğinizden utanç duyuyorsunuz? Hangi konuda kendinizi yargılıyorsunuz? Tam anlamıyla yaşamaya çekindiğiniz özellikleriniz neler?
Bu sorulara vereceğiniz cevaplar gerçek isteklerinizi ve korkularınızı gösterir. Onları ne kadar inkar ederseniz kendinizden o kadar uzaklaşırsınız. Onlarla ne kadar bütünleşip onları tanırsanız o kadar özgün olursunuz. Kendinizle ve tüm yönlerinizle bütünleşin. Hepimizin karanlık tarafları var. Ama kim bunların karanlık olduğunu düşünüyor? Belki de kendi ışığımızı bulacağımız yer burasıdır. Belki de yaratıcılığımızın, kurtuluşumuzun ve hayatta kalma şansımızın yattığı yer burasıdır. Siz muhteşemsiniz ve eşsizsiniz. Evet, belki yolculuğunuz boyunca dengeyi sağladınız. Dengenizden dolayı kendinizi sevin. Yönünüzü değiştirdiğiniz zamanlar için kendinizi sevin. Bu sizsiniz. Sizi siz yapan şey tam olarak bu ve bundan dolayı muhteşem bir insansınız. Mükemmel olsaydınız zaten aydınlanmış ve bu yolu çoktan aşmış olurdunuz. Ve dürüst olmak gerekirse kim, kim mükemmel bir insana ilgi gösterir ki? Mükemmel varlıklar diğerlerine sadece aşağılık kompleksi hissettirir. En iyisi karanlık tarafınızla bütünleşmeniz, bu yanlarınızı rahatlatıcı bir ışık altında ne kadar çabuk kabul ederseniz, mutluluk hissiniz o kadar tamamlanmış olur. Kendinizle bütünleştiğinizde gerçekten kendinize ulaşmış olursunuz. Kusurlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Oynamayı bıraktığımızda ve kabul ettiğimiz bir şey kalmadığında birbiriyle çatışan tüm taklitler de sona erer. Her şeyi olduğu gibi bırakabiliriz. Sadece kendiniz olun. Daha büyük bir hediye söz konusu olamaz. Sizden daha büyük bir hediye yoktur. Kendinize dair tüm planlarla bütünleşin. Ön yargıların gücünü kullanmak. Yeni bir fikri olan insanlar bu fikir kabul edilene kadar deli olarak görülür. Çoğu zaman başka insanları bilinçli şekilde rezonans alanımızla etkileyip etkileyemeyeceğimiz sorulur. Düşüncelerimizin gücü sayesinde başka birinin davranışlarını değiştirebilir miyiz? Geçenlerde televizyonda ilginç bir anketin sonuçları yayınlandı. Ön yargılarımız gelecekteki durumumuzu ne kadar etkiler? Sarışın kadınların bu testte nasıl bir performans gösterdikleri araştırıldı. Sonuçlar başka saç renklerine sahip kadınların sonuçlarından daha mı kötüydü? Sarışınların basit, hatta aptal olduklarına dair ön yargıyı doğruluyor muydu? Ya da diğerleri kadar veya onlardan daha iyi sonuçlar mı elde etmişlerdi? Okumaya devam etmeden önce bu soruyu kendiniz cevaplamaya çalışın.
Anketin sonuçları ilginç olduğu kadar endişelendiriciydi de. Önceden hiçbir etkide bulunmadığımızda sarışın kadınlar da diğerleriyle aynı performansı gösteriyordu. Ancak testin başına sarışın mısınız, kumral mı gibi nesnel olmayan bir soru konulduğunda ve ilgili alanı işaretlemeleri istendiğinde şimdiye kadar duyup katlanmak zorunda kaldıkları tüm ön yargılar su yüzüne çıkıyor ve şimdiki davranışı etkiliyordu. Bu durumda sarışınlara karşı önyargıyla karşılaşan sarışınlar kumrallara kıyasla gözle görülür şekilde daha düşük performans gösterdiler. Ama aynı zamanda dengeleri bozulmamış olan sarışınlardan da düşük performans göstermiş oldular. Daha kötüsü, Amerika'da gerçekleştirilen bir test katılan insanlar üzerinde ön yargının ne kadar etkili olduğunu ortaya koydu. Siyahiler teste başlamadan önce siyahi kelimesini işaretlemek zorundaydı. Ve gerçekten de bu şıkkı işaretleyen kişiler bu soruyla karşılaşmamış olan siyahilerden çok daha kötü bir sonuç elde ettiler. Ön yargılarının sadece hatırlanması bile insanı hemen tuzağa düşürüyor ve bu ön yargıyı düşünmek istemezsek bile onu inkar ediyor ya da onunla savaşıyoruz. Onlarca yıl boyunca duyduğumuz her şey o anda tetikleniyor. Başka bir deyişle hemen bu ön yargıyla rezonans haline geçiyoruz ve onun boyundurluğu altına giriyoruz. Bilinçli veya bilinçsiz olarak bizim hakkımızda söylenenlere yaklaşıyoruz. Aynı anket şunu da ortaya koydu. Sarışınları harika şeyler gerçekleştirebilecekleri konusunda teşvik edersek, testlerini daha öncekinden çok daha iyi şekilde tamamlıyorlar. Eğer testleri başarıyla geçmek istiyorsak, ne kadar iyi olduğumuzu ve başarabileceğimizi söylemek kadar bizi bu inanç konusunda güçlendirebilecek bir alan yaratmak da önemlidir. Arkadaşlarınızın ve ailenizin desteğini alın. Ön yargıların açık şekilde belirtilmesine bile ihtiyaç duyulmaz. Üstümüzde bir etki yaratabilmeleri için onları düşünmemiz bile yeter. Geçenlerde bir enstitünün gerçekleştirdiği bir test hakkında bir şeyler okuyordum. Genç birine matematik ödevi verilmiş, testten önce onun başında bekleyecek olan profesöre bu gencin bir matematik dehası olduğu söylenmiş. Test boyunca profesörün içinde öğrenciye dair bu konuda olumlu bir düşünce yer almış. Öğrencinin beyin aktivitesi elektronlarla izleniyormuş ve bu olumlu etkinin altında öğrencinin beyni özellikle çok iyi çalışmış.
İkinci bir testte öğrenci odada kalmış ama profesör değiştirilmiş. Bu sefer profesöre gencin öğrenme güçlüğü çektiği söylenmiş. Öğrencinin teste girmek için kapıyı açtığı andan itibaren elektronlar beyninde bir engelleme algılamış. Yalnızca öğrenciyi enerjisiyle besleyen profesörün önyargısı öğrencinin beyninde ölçülebilir bir engelleme yaratmış. Elektronlar aniden beynin daha düşük kapasitede çalıştığını göstermiş ve doğal olarak öğrenci bu testte bir öncekine göre daha düşük bir başarı ortaya koymuş. Önyargılar hedefi belirlenmiş güçlü inançlardan başka bir şey değildir ve sadece enerji dağılımı yoluyla diğer insanları etkiler. Sadece insanlar hakkındaki düşüncelerimizle onlara katkıda bulunabilir veya onları kısıtlayabiliriz. Diğerleri hakkındaki düşüncelerimizin ne kadar güçlü olduğu hakkında seminerlerde bir alıştırma yapmıştım. Bu alıştırma hareket biliminin konusudur ve Almanya'daki Futbol Ligi bu alıştırmayı oyunculara takım arkadaşları hakkında fikirlerinin onlara ne kadar yansıyacağını göstermek için kullanır. Bu test için biri ayağa kaldırılır ve kolları yanlara doğru açılması söylenir. İlk önce temel gücü test ederim. Bunun için ben kolunu indirmeye çalışırken o olduğu yerde tutunmaya çalışır. O günkü kişinin gücüne bağlı olarak çoğu zaman kolunu indirmeyi başarırım. Ardından beni göremeyeceği şekilde arkasına geçerim ve diğerine o kişi hakkında ne düşünmeleri gerektiğini söylerim. Eğer baş parmağım yukarı doğruysa bu kişi hakkında muhteşem şeyler düşünmeleri, aşağı doğruysa akıllarına gelen en kötü şeyleri düşünmeleri gerekir. Daha sonra gerçekleşenler her seferinde katılımcıları şoka uğratır. Eğer, eğer parmak yukarı doğruysa unutmayın, ben o kişinin arkasındayım. Ve herkes bu insan için iyi şeyler düşünürse kollar olduğu yerde kalır ve ne kadar zorlarsam zorlayayım kolları aşağı indiremem. Ama parmak aşağı doğruysa sadece iki parmağımla kolları aşağı indirebilirim. Güç kaybolur. Eğer bir kişi hakkındaki düşüncelerimiz olumluysa onu güçlendiririz. Eğer düşüncelerimiz olumsuzsa bu kişiyi güçsüzleştiririz.